Hakan Ural ve Sibel Can'ın kızı Melissa büyüdü. Annesine benzerliğiyle dikkat çekiyor. Melisa Ural kimdir? Nereli? Kaç yaşında? Bir dönemin parlayan yıldızı Sibel Can boyunu geçen kızıyla dikkat çekti. İşte Sibel Can'ın kızının son hali. Melisa Ural'ın paylaştığı fotoğraf büyük tartışma yarattı. Melisa Ural Facebook hesabından babasıyla dudak dudağa çektirdiği fotoğrafını paylaştı. Bir asansörün içinde çekilen bu fotoğraf çok konuşuldu, çok da tepki aldı.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Melisa Ural'ın geçirdiği değişim dikkatlerden kaçmadı. Ergenlik dönemindeki fazla kilolarından kurtulan ve fit bir görünüme kavuşan Melisa Ural mankenlere taş çıkarttı ve göz kamaştırdı. Melisa Ural'ın giderek annesi Sibel Can'a da benzemesi gözlerden kaçmadı. 1988 yılında o dönemin popüler isimlerinden olan Hakan Ural ile Zerrin Özer'in evinde gizlice evlenen Sibel Can'ın bu evlilikten Engincan ve Melisa adında iki çocuğu oldu. 1988-1999 yılları arasında evli kalan Sibel Can ve Hakan Ural'ın kızları Melisa Ural kocaman oldu. Hakan Ural'dan 1999 yılında ayrılan Sibel Can bir yıl sonra Sulhi Aksüt ile evlendi ve bu evlilikten Emir isminde bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Sibel Can, Sulhi Aksüt'ten de 2010 yılında boşandı. 1994 yılında dünyaya gelen Melisa Ural, baba tarafından aslen Malatya, anne tarafından ise Yugoslavya göçmeni olan Melisa Ural'ın Engincan Ural isminde bir abisi ve Emir Aksüt isminde de bir erkek kardeşi var. Melisa Ural İngiltere'de iletişim bölümünde eğitim aldı. Sosyal medyada epey aktif olan Ural'ın Instagram'da 214 bini aşkın takipçisi bulunuyor. Tarihler 15 Ağustos 2012'yi gösterdiğinde bir haber çıkıyor karşımıza. Herkes şaşkın, okuyan, gören, duyan. Melisa Ural o zaman 18 yaşında. Haber ise şöyle. Melisa Ural Facebook hesabından babasıyla dudak dudağa çektirdiği fotoğrafını paylaştı. Bir asansörün içinde çekilen bu fotoğraf sosyal medyayı da ikiye bölmüş oldu. Asansörde çekilen baba kızın bu pozu özellikle sosyal medyada çok tartışıldı. Bazıları bu fotoğrafın bir baba kızın masum sevgisini gösterdiğini düşünürken bazıları ise tam tersi. Çıldırmış bunlar, insan öz kızıyla böyle öpüşür mü yorumlarını yaptı. Birçok kişi bu öpücüğü farklı noktalara çekmenin çok yanlış olduğunu, bunun baba kız sevgisinin bir göstergesi olduğunu ifade etti. Bazıları da bu tür bir öpücüğün bizim kültürümüzde hoş karşılanmayacağı görüşünü dile getirdi.
Peki dudaktan öpüşmeye ve bu fotoğrafa Sibel Can ne tepki gösterdi? Hakan Ural kızı Melissa'yı dudağından öperken çektiği fotoğrafı eleştirenlere ateş püskürdü. Hakan Ural bakın ne açıklama yapmış. Sibel Can fotoğrafı yorumladı ve çıkan tartışmaları anlamsız bulduğunu söyledi. Baba kız onlar, Melisa hala bizim gözümüzde küçük bir kız. Bunu konuşmak bile saçma. Çok normal, bana çok doğal geliyor. Fotoğraf baba kız sevgisini ortaya koyuyor. Gayet doğal. Ne diyebilirim ki? Yani buna söylenecek bir şey yok dedi. Fotoğrafla ilgili yorumları öğrendiğinde çok şaşırdığını belirten ve öfkeden deliye dönen Hakan Ural, bu insanların başka işi gücü yok mu? Sosyal medya denilen yer deli dünyası. Orada oyunlar oynuyorlar, böyle demiş, bu böyle yapmış diye yaşıyorlar. İyi bir şey deseler de benim için önemi yok. Onları zır deli olarak görüyorum. Kime ne yani? Kızımı öperim de koklarım da. Ben o zaman herkese karısıyla kızıyla ne yapıyorlar onu sorayım. Bu insanlar psikopat mı, kafayı mı yedi? İnsanlarda utanmada kalmamış. Küfür edeceğim şimdi, orucum bozulacak diyerek öfkesini dile getirmişti. Peki sizler bu fotoğraf hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyoruz. Hakan Ural ve Sibel Can'ın ayrılığı magazin basınını günlerce meşgul etmişti. Sibel Can'ın çalışmasını istemeyen Hakan Ural, Sibel Can'ın kendisini dinlemediğini ve cesur pozlar vermeye devam ettiğini anlatmış, hatta Sibel Can'ı defalarca kez dövdüğünü itiraf etmişti. Sibel Can'ın adının Hakan Ural ile evli olduğu dönem, Karahan Çantay ile aşk dedikodularına karışması sonrası ünlü çift boşanma kararı almıştı.